Ali bin Ebi Talip bir gün hutbe veriyor. Hutbede diyor ki ey insanlar, sizce en cesaretli kişi kimdir diyor. Tabi oradaki halk o ana kadar kimi görmüş? Yani Ali radıyallahu anh gibi bir cengaver görmüşler. Diyor ki ey müminlerin emiri, tabii ki sensin diyor. Senden daha cesaretli birini biz görmedik diyor. Diyor ki vallahi diyor ben değilim diyor. Benden daha cesaretli olan biri var. O da Ebu Bekir'dir diyor. İslam'ın ilk yıllarında Mekke'deyken kara yüzlü aristokrat müşrikler Peygamber aleyhissalatu vesselam'la dalga geçerken, onu yakasından paçasından çekerken, onu öldürmeye çalışırken sadece Ebu Bekir çıktı dedi ki Rabbim Allah'tır diyen bir adamı öldürecek misiniz dedi. Sadece o çıktı dedi. Ve bunun üzerine dedi herkes ona çullandı ve tabiri doğruysa onu komaya soktular. Çünkü artık bayıldı yediği dayaklardan dolayı. Ve onu eve getirdiler. Annesi dedi ki oğlum dedi bir şeyler ye, bir şeyler iç dedi. Buna rağmen dedi ki ben dedi Resulullah'ı görmeden, onun güvenli bir yerde olup olmadığını bilmeden ne bir şey yerim ne bir şey içerim.